Ve 15 Temmuz darbe girişiminin kilit ismi Firari Adil Öksüz Almanya'da aranırken en yakın akrabalarının Amerika'daki lüks yaşamıyla ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Eşi, Adil Öksüz'ün eşi yaşadığı villadan çıkarken kayınbiraderi ise Amerikan bayrağını öperken görüntülendi.
Firari FETÖ'cü Adil Öksüz'ün firari akrabaları Amerika'da yüz binlerce dolarlık evlerde yaşıyor. Amerikan bayrağını öpüp zevk-ü sefa içerisinde günlerini gün ediyor. FETÖ'cü teröristler gizli toplantılarını ise üs olarak kullandıkları kilisede yapıyor.
Milleti dinle, imanla aldatmaya çalışan FETÖ'cüler şimdi Amerikan bayrağını öpüyorlar. Bunların gerçek kimliği ortaya çıktı.
Skandal görüntülere tepki Başbakan Binali Yıldırım'dan geldi. Yıldırım, milletin dini inançlarını kullanan teröristlerin gerçek yüzünün ortaya çıktığını söyledi.
Kiliselerde toplanıp dua ediyorlar. Kiliselerden medet umuyorlar. Alçak bunlar, alçak.
FETÖ'cü teröristler tutuklu darbecileri güzel günler göreceksiniz yalanıyla bir arada tutmaya çalışıyor. Ama firari hainler lüks içerisinde bir hayat yaşıyor. Görüntüler New Jersey eyaletinde kaydedildi. Aracına yürüyen bu kadın, Fethullahçı terör örgütünün hava kuvvetleri imamı Adil Öksüz'ün karısı Aynur Öksüz. 15 Temmuz darbe kalkışmasından bir ay önce 3 çocuğuyla birlikte Amerika'ya kaçan FETÖ'cü hain en lüks semtlerden Richfield'da oturuyor. Yaşadığı evin değeri 550 bin dolar. Garajındaysa birbirinden pahalı 4 otomobil var. Amerikan bayrağını öpen bu isimse Adil Öksüz'ün kayınbiraderi Abdülhadi Yıldırım. Kaynak Holding başta olmak üzere terör örgütünün çok sayıda uzantısında görev alan bir isim ve şu sıralarda New Jersey'de otogalericiliği ve tamircilik yapıyor. Amerika tıpkı diğer FETÖ'cülere yaptığı gibi Yıldırım'a da kucak açtı. Yüz binlerce dolarlık evde oturan, terör örgütünün parasıyla krallar gibi yaşayan FETÖ'cü teröriste minnetini Amerikan bayrağını öperek gösterdi. New Jersey'deki teröristlerin buluşma mekanı ise Trinity Episkopal Kilisesi. Akşam saatlerinde bir araya gelen hainler kiliseye asker selamı vererek giriyor ve teröristler bu kiliseyi karanlık planlarını yaptıkları bir üs olarak kullanıyorlar.